Değerli izleyicilerimiz, Kaman Mal Pazarı'ndayız Arife günü. Burada hayvanlara bakmaya geldik. Alıcılarla, vericilerle konuşacak burada. Maşallah da eşek.
Koç abi bu.
Koç mu?
üç yaşında koç bu.
üç yaşında. Kaç lira dayı bu?
yirmi beş yok da abi. Ee, yirmiye, yirmi üçe gitmiyor.
Kaça verecek? Gitmiyor mu diyor.
Gitmiyor abi.
Şu alttaki ne?
O da e, bu sene on ikinci ayın kuzusu. Bu da on ikinci ayın kuzusu.
Bu ne diyor?
Buna da on lira, on bir lira. Ama gider.
sekize dokuza gitmez mi?
Ama şu an piyasa durgun olduğu için e, biraz gitmiyor.
Gider daha çok bir gelirler bağlım birazdan ya.
Gelirler bağlı. Sadece Büyükoba'dan Celal Kılıç abi yetiştirir.
Celal Kılıç yetiştirir diyor. İyi maşallah ya.
Yetiştirir abi.
Yok maşallahymış hayvan.
Hayvan
Hayvan maşallah güzelmiş.
Bakmış, emek vermiş adam, yetiştirmiş.
emek abi bu, emek.
Eyvallah.
Emek tabii ki.
Sen ne aldın dayı? Almaya mı geldin, satmaya mı?
Almaya geldim, bakıyorum.
Ne alacak?
Uygun bulabilirsem, bunlara gücümüz yetmez de bu şişek falan bakıyoruz yani. Erkek, erkek.
Ha gel şu şişe verelim sana gel. Şişek olmaz mı?
Olur mu? Ha bunu verelim abi sana, gel.
Gel sana madem geldik burada. Bir de pazarlık atın.
Erkek doğum.
<laughs>
Erkek doğum.
Erkek doğulu on ikinci ayın kuzusuymuş.
Bunu sana verelim abi.
Doğru. Bunun şeyine fiyat.
Günah ne diyor?
Abi ben buna on bir lira diyorum da o sana on lira olsun hadi.
Sen söyle bari. Sen alacaksan ben indiririm. Kamera var burada.
Ne kamerası?
Ha kameradayız şimdi biz.
Aman
Kaman televizyonu burada.
Kamera, kaman televizyonu.
<laughs> Ha, kaman televizyonu.
Evet Özkan Ocak.
Tamam, tamam Özkan Hoca. Özkan Hoca tamam.
Eyvallah.
Şimdi şimdi at şey yap.
Eyvallah. Alacaksak hemen pazarlık atak.
Hemen pazarı yapalım abi.
Yok, yok. Siz yapın bari.
Siz belli dolar.
Eyvallah. Hayırlı işler, hayırlı pazarlarımız olsun.
Hadi size de iyi işler.
Değerli izleyicilerimiz burada dolanıyor. Koyunlarımız var. Şimdi yavaş yavaş şöyle ineklerin yanına doğru geçiyor. Selamun aleyküm. Merhaba kardeş. Kurban geziyor ya, sen bakıyorsun. Merhabalar. Sen mi bakıyorsun?
Evet.
Kurbanına kalacak var mı güzel kurbanlık? Hepsini sattın mı? Pazarlığı senin atacak ha. Ona göre konuş.
Tamam.
Konuşuyor mu?
Tamam. Düveye ne diyorsun sen? Kaç lira diyorsun bu düveye?
yüz diyorum diyor.
Yüz.
Çok diyorsun ya.
Piyasonu götürüyor diyor.
Çok diyorsun kanka ya. yirmi olur mu bizim iş?
Olmaz.
Olur mu? Dur arkadaş, siz niye karışıyorsunuz bizim işimize? Olur mu olmaz mı?
Olur.
Olur diyor, gördü yirmi liraya alacak biz ya. Hayırlısını kalırız. Bir şey kız bunlara ya. Bunlar sen patronsun diyor, bunlar konuşuyor. Kaç olur bize en son? Fiyat söyle de alalım biz.
Elli.
elli, ya yirmi dedik. yirmi liramız var bizim. Biraz tam yaklaştır bize de biz de alalım. Gücümüz yetsin. Bağlayıp götürecek kameranın karşısında. Param olmasa bedava verin mi?
Tamam.
Gördü adam bedava veriyor. Adam boyker adam. Nerelisin sen?
Kırşehirliyim.
Kırşehir'in neresinden? Hangi köylüsün? Hangi köy?
Aman Ömer Kaya köyünde.
Omar Kaylı mısın sen?
Ha.
Soyadın ne?
Yücel.
Yücel.
He.
Tamam, biz onu bedavaya alak. Bizim paramız yok. Kurban kesemiyorduk biz. Etinin yarısını sana göndereyim, olur mu?
Tamam.
Gerçi sizin etiniz vardır. Garibana dağıdak. Olur mu?
Tamam.
Kaça gidiyorsun?
İkiyi bitirdim, üçe geçeceğim.
Karne nasıldı karne?
Üstün başarı belgesi aldım.
Maşallah sana ya. Tamam, bunu biz bedava alıyor.
Yani bu konuş,
Karne, karnenin hatırına bunu bize vereceğim o zaman.
konuşmayı beceremiyorum. O nasıl takdir geliyor?
Utandı adam ya. Öyle değil mi?
Ha.
Kamera var şurada, utanıyor adam. Ama hayırlı işler olsun.
Sağ ol.
Biz bedavaya aldık, hayırlı olsun bize.
Sağ ol, hayırlı olsun.
Eyvallah, Allah razı olsun. Dayı nasıl işler nasıl? Eyvallah abi, Ragal abi. Merhabalar.
İşler tıkırında tıkırında. Nasıl çalışıyor? Hiçbir boş duran yok.
Boş duran yok, herkes piyasa durgun mu daha?
He.
Kaç mal getirdin buraya?
Bir mal getirdim de satıyorum ne öyle belki on gündür geliyorum, on gündür bir şey yok.
Nasip o da ya, kurban nasip.
He, nasip tabii canım.
He.
He, olacak şey.
Kaça gidiyor? Kaç kişilik senin o kurbanın?
Dört kişilik.
Dört kişilik. Kaç diyorsun dayı?
Yüz diyorum.
Yüz diyor.
He.
Maşallah kurban da güzelmiş. Ucuz diyor bence.
İyi de iyi.
Bence ucuz diyor.
Ondan satamıyorum işte. Ondan satamıyorum.
Değerli izleyicilerimiz, bura ucuzmuş, haberiniz olsun. Bir dahaki seneye Arife gününe kadar bekleyin.
He. He. Yine gelin.
Erkenden alın. Seneye bu seneye bu vakitlerde yine gelir ki.
Yani,
Bak açıyor mu ne örüyor?
evet. Ya yükledir.
Var mı İstanbul'da?
Yok sağ ol canın sağ ol.
Hayırlı pazarın olsun inşallah.
Sağ ol, Allah razı olsun size de ya.
Görüşürüz. Kanka benim ineği satma, tamam mı? Giderken alacağım. Tamam mı? Emice ne ördün? Sen ne geziyorsun?
Sağ ol baba. Sen de sen baba.
Satıyor mu?
Satıyor baba.
Biz onu aldık.
Nasip olursa. Nasip olur.
Aldık biz onu. Hayırlaştık.
Hayırlı uğurlu olsun baba.
Eyvallah.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bedavaya verdiler bize. Kamera çekiyorsun diye.
Hayırlı uğurlu olsun baba.
Eyvallah abi, hayırlı pazarın olsun.
Allah razı olsun.
Değerli izleyicilerimiz, burada ballara doğru geliyor. Hem merhaba. Alıcı mıyız, satıcı mıyız?
Biz alacağız kardeşim.
Ne alacak?
Vallahi bir tane tosun almayı düşünüyoruz.
Ha gel, şu tosun varmış. Bunu gördük yani.
Yok, o olmadı ya.
Kaç kişilik alıyorsun sen?
E, geziyoruz şimdi. Dört kişi alacağız da.
Tamam, dört kişiliymiş bu da. Pazarlığı atar, yardımcı olak bizde.
Allah razı olsun. Yok, sağ olasın.
İş olsun ya.
Yok, biz birini bekliyoruz. Şimdi o olmazsa bakacağız.
Kaça buldunuz siz?
yüz on beşe.
Bu da yüz liraymış, haberin olsun.
Biliyorum. Sordum zaten.
He, sordun mu? Hadi bakalım, hayırlı pazarın olsun.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Allah kabul etsin öncelikle.
Sağ olasın kardeşim. Çok sağ olasın.
Değerli izleyicilerimiz, aha kotikoller var burada ya. Şu kotikollerden yıldım iyice ya. Hayırlı kurbanım.
Sağ ol, hoş geldiniz.
Ne getirdin?
Düveleri getirdim. Ee,
Hani senin düve yoktu?
aldık, satıyor, duramıyor. Bu işi yaptıkça biz <laughs> kendin görüyorsun buralarda.
Hangileri sen? Burası senin mi hepsi?
He, şurada bizim yerde alan var, benim var, şu var, şu var, şu var.
Şu dişi, dişi mi şu?
He, bu dişi, bir dişi, dişi.
Kaç diyorsun? Kaç kişi keser?
Kapaklı.
Üç kişi keser.
Bu rahat üç kişi keser bunu.
Kaç diyorsun buna?
Buna Özkan e, seksen lira dedik, öyle fazla bir şey demedik ya.
seksen diyoruz.
He.
Hayırlı. Gelen var mı? Gelen giden sonra?
Yok, pazar bitik şu anda ya.
Bitik mi?
Pazar bitik ya.
Akşama doğru açılır mı? Böyle gider mi?
Vallahi alan aldı da son günde ne kalırsa dışarıdan gelenler kaldı. Onlara da yardımcı olmaya çalışıyoruz yani.
İnşallah.
He.
Allah çok versin dayı sana.
Allah razı olsun.
Hayırlı pazar olsun.
Sağ olasın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bunlar lav atmaya mı gelmişler, almaya mı gelmişler?
Onlar laf atmaya gel. Pazara şeyle adam gelir. Bak sen işte görüyorsun ya. <laughs> Bunlar gezmeye gelmişler.
Adamlar Almanya, Almanya, Almanya'da şey mal pazarı böyle demek mi?
Yok öyle.
Özkan'ım nasılsın?
İyi gördünüz.
Hoş geldin. Böyle kurban bakıyor. Tamam mı gel.
Merhabalar. Merhabalar. Ha, ne alacaksınız siz?
Şu arkadaşlara ver.
Arkadaş alacak.
Kardeş ha burada varmış.
Güzel düğümüz var.
Kamera kaydında ha şahidimiz olsun.
Siz ne keseceksiniz?
Tut diyorsun öyle mi?
He? Tut.
Tut diyor.
Tut hadi pazarlık atalım gel.
Yok yok, babam bakıyor, babam baksın şimdi.
Gel ya, ne yapacaksın? Kendine güveniyor.
Babam burada diyorum ya.
Olsun, babanı çağır.
Patronu, patronu.
Sıcakta gezdirme babanı. Gez.
Değerli izleyicilerimiz burada pazarlığa bakıyor. Bir pazarlık bulacak mı? Bakalım gören yok. Görüşürüz ağalar. Kendinize iyi bakın.
Biraz zor bu, bu zor bulur.
Dur bakalım şu.
Sıcak fazla dolanma bak.
Maşallah burada güzel mallar var. Selamun aleyküm. Pazarınız olsun. Alıcı mıyız, satıcı mıyız?
Eyvallah, sağ olasın. Satıcıyız.
Nasıl durumlar nasıl?
Hoş geldiniz.
Durum kötü.
Bu hep senin mi?
Bizim.
Maşallah Allah kurban olduğum nazar dağdırmasın ya. Ne diyorsunuz abi, fiyatlar nasıl gidiyor? Şu kaç lira şu?
Vallahi ona seksen lira diyor, kimse almıyor.
seksen lira diyor, kimse almıyor. Abi böyle bakınca ucuz geliyor benim şu dışarıda mandıralara baktığım fiyatlarla bura arasında fark var ya.
Evet ucuz. Evet, yarı yarıya.
Yani zaten.
Kışın iyi sattılar vatandaş.
He?
Kışın iyi sattı vatandaş.
Manda, mandırada güzel sattık canım.
Mal da düştü.
Aynen öyle. Dediğin gibi et fiyatı da düşmüş öyle diyorlar. Aslı var mı?
Et fiyatı da düştü.
Yükselince iyiydi, bir de düşsün halk sevinsin ya. Şimdi et de gerçekten ete düşecek ya.
Evet.
Mecbur fiyat düşecek zaten.
Evet. Her sene aynısı oluyor.
Ner nereden geliyor?
Değirmen
Değirmenözüyüz.
Değirmen özünden geliyorsunuz. Abi kurban alırken neye dikkat edeceğiz? Millet ne yapsın? Nasıl kurban alsınlar? Ben geldim kurban alacağım. Neye bakmam lazım? Hiçbir şey bilmiyorum. Cahillik görmemiştik.
Dişine bakacaksın. Boynuzu kırık olmayacak. Bu tabii canım olmaz.
Boynuzu kırık olan düşmüyor mu?
Tek boynuz olur, öbür boynuz olmazsa düşmez.
Düşmez. Niye?
Eksik.
Eksik diye. Ha, uruz eksik diye.
Evet. Kuyruğu, kuyruğu yarım olursa,
Başka neye bakacağız? Onlar kurbana düşmüyor.
kopuk olursa düşmez.
Boğazı kor olmayacak, düşmez.
Değerli izleyicilerim, gözü kör olmayacakmış, boynuzu kırık olmayacakmış, kuyruğu kesik olmayacakmış, ayağı kırık olmayacakmış. O zaman
Eksik olmayacak yani.
Ay, ayağı kırılmış, geri sonra tutmuş, o ondan bir zarar olmaz da.
hayvan tam olacak.
Tabii topal olursa düşmez.
He. Tabak, önce tabak mı diyorlar, yürüyemiyordu, o düşüyor mu?
Şap, şap hastalığı geçirdiyse düşer.
He, şap.
O.
He, düş, hastalıksan düşürmez.
Ta hasta, şimdi hasta olsa pazara bile şey yapmaz, koymazlar.
Ayıp bir şey diyor, öyle mi?
<laughs> Öyle tabii canım.
Kendinize iyi bakın, hayırlı pazarlar olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Görüşürüz, Allah'a emanetsiniz.
Görüşürüz. Sağ ol.
Değerli izleyicilerimiz dolanıyor şöyle. Orada biz kokuyor vallahi. Selamun aleyküm. Hayırlı pazarlar olsun.
Oğlum.
Nasıl işler nasıl?
İyi.
Bunlar senin mi?
Ha, bunlar benim kurban.
Çok az kişilik. Şöyle millete bütçeye göre bakıyor. Üç kişilik ne diyorsun buna?
Buna yetmiş lira diyor.
yetmiş lira diyorum buna.
Buna yetmiş lira diyor. Şuna doksan beş lira diyor.
O kaç kişi keser onu?
Bunlar dört kişi.
Dört kişi keser diyor. Maşallah ya.
Ona yetmiş lira diyor. Arkada hesaplı bir tane ineğimiz var. Ona altmış beş lira diyor.
O biraz zayıf değil mi?
Ha, vatandaş yetmiyorsun ya.
O zayıflığı karnının açlığından mı?
Yok, onun biraz inek olduğundan.
İnek olduğundan. Ha doğurdu mu?
Ya bunlar bunlar düve. Ha, bunlar, bunlar düve.
Ha.
Bunlar, onlar doğru.
Değerli izleyicilerimiz, doğurursa inek, doğurmazsa düve.
Ha, doğurmasa düve.
Düve diyor.
Tosunumuz var burada. yüz altmış lira.
Maşallah maşallah. Selamünaleyküm muhtarım, ne ördün?
Aleykümselam, iyiyim Özkan'ım. Sen ne yaptın?
Allah'ım olsun muhtarım, iyi muhtarlar toplanmış burada. Ne ördünüz? Abi dayı ne ördün?
İyiyim, sen nasılsın?
Nasıl pazar nasıl gidiyor?
Pazar öyle.
Ki, pazarlık atan falan yok maşallah. Bu kaç kişi gelecek bunu?
Bunu yedi kişi de keser, beş kişi de keser, bir kişi de keser.
Parası olan keser. Kaç lira diyorduk buna?
yüz altmış beş lira diyor.
yüz altmış beş. Maşallah ya.
Ne var?
Şöyle bakıyorum öbürü seksende bu en, en büyüğü bu mu buranın?
Bak orada da var.
Bir tane daha mı var orada? O, o da maşallah iyiymiş ya. Nazar değmesin ya. Şu nazardan korkuyorum ben de zaten. Hayırlı işleriniz olsun. Hayırlı pazarınız olsun.
Sağ olasın.
Kendinize iyi bakın. Hayırlı bayramlar. Hocam ne aldınız da?
Teşekkür ederim. Kurban almaya geldik sen.
Hocam gel ha tutak şunu gel. Tamam senlik. Tek kişi de keser, yedi kişi de keser diyor.
Doğru. sekize kadar yolu var. Yok yedi, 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 sekiz değil.
Yediye kadar.
Ama biz dört kişi.
Olsun.
Ailece keseceğiz.
Parası olan kesiyor hocam. Gel sen hocasın.
E, doğru söylüyorsun.
Gel şunu gel. Şuna bak ya.
Pazar olan Serkan.
Orada salatalık düvemiz var, dört kişilik.
Düve de var. Ne geziyorsanız hepsi var burada.
İyi. Hayırlı mübarek.
Görüşürüz. Hayırlı pazarlar olsun. Hocam hayırlı pazarlarınız olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Görüşürüz. Kardeşim neredesin sen? Ya seni bayağıdır göremiyor. Gel bakalım yaklaş. Sen buraya nasıl gelip kokuya dayanabiliyorsun ya?
Geldik işte.
Babamdan geldik diyor ki.
Aynen öyle. Tabii Tabii canım.
Destek çıkacak mı bana? Hepsini senin alman lazım. Sen hoca sana gel, sana şu münasip.
Bir dolaşalım pazarı.
Daha mı büyüğüne bak diyor.
Daha büyüğü mü olur, daha küçüğü mü olur bir dolaşmamızda fayda var.
Hay, hayırlısı olsun kardeşim.
Yeni girdik inşallah.
Eyvallah, hayırlı pazarınız olsun.
Hadi hayırlı bayramlar olsun. Görüşmek üzere.
Eyvallah, Allah razı olsun. Kolay gelsin, kolay gelsin. Değerli izleyicilerimiz, burada mal pazarındayız ama pazar yok.
Yerden iki tane aldıydı, gecikti.
Selamünaleyküm. Hayırlı pazar olsun. Buyurun. Abi merhabalar.
Ben bayram geçti şimdi nasıl bayram da şimdi biz de mal kestiriyor şey yapıyor. Tamam.
Merhabalar. Nerelisin sen?
Emre abi.
Sen çoban çobanlık tam öyle ya. Meslek çobanlık mı?
Gel gel. Bak şu pazarları
Nerelisin sen?
Aman bak al.
çek.
Al bak.
Dayı, dayı.
Ver adama bak. Lan tamam kardeşim.
Dur bir pazarlık var değerli izleyiciler. Pazarlık yakalayamıyor diyorduk. Dur abi ne, neye verdik neye oldu?
altmış beş bin lira.
elli beş bin lira.
Yok. altmış beş.
Ay ortayı bulacak mı? Nasıl olacak?
altmış beş.
beş bin lira da büyük bir rakam ya. Ortayı bulacak mı?
Ya mühenciliğini yapacaksın. Mühenciliğini yapacaksın.
Sen biraz daha.
elli beş hayırlı olsun. Ben de satacağım ya.
Yok. altmış beş. altmış beş.
elli altı.
altmış hayırlı olsun. altmış hayırlı olsun.
elli altı hayırlı olsun.
altmış hayırlı olsun.
Aa bunu kırmıyor.
altmış altmış
elli altı.
Bunu kırmıyor.
hayırlı olsun.
İyi haydi hayırlı.
Hayırlı olsun.
Bu değerli izleyicilerimiz pazarlığımız oldu. Şu altmış liraya verdik. Kaç kişi gezecek bunu?
Dört kişi.
dört kişi gezecek. Allah kabul etsin kurban olduğum Allah. Bu erkek erkeğmiş de dayı lan.
Erkek ya.
Beda, bedavaya vermişsin lan.
Ne yapalım?
Ben düşüp vallahi vallahi düve belledim erkeğmiş.
Vatandaşı düşünüyor, vatandaşı. Adam on beş milyon, on milyon maaşından anca dört kişi bunu kesiyor işte.
Bir daha maşallah vallahi ucuza, uyan ucuz aldık.
Vatandaşı düşünüyor.
Baltalı mı Orhan?
Baltalı, baltalı, baltalı.
Şunun baltasına bakak mı? Bir gele gelelim.
Dört tane baltası var. Bakma, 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 bakma.
Şunu ne? Daha şunu niye getirdin de?
O şunu, o şunu. Hele çok güçlü. Sarı şapkalı.
Kurbana düşüyor mu? Gel.
Ya bu düşer ya iki ay.
<laughs> Gel oğlum oğlum daha küçük koyun gibi aynı lan.
Koyun oğlum ya.
Lan ha koyun gibi aynı bu.
Özkan, bizim bu şeyi yayınla biliyor musun?
Tabii yok yayınlayacağım yayınlayacağım. Hayırlı pazarınız olsun inşallah.
Sağ ol. Hadi Allah işini rast getirsin.
Görüşürüz. Allah'a emanet olsun. Merhaba. Değerli izleyicilerimiz şöyle dolanıyor. Bu arada çay ocağı var. Kim? Ay kardeşim ne ördün? İyi, ne satıyorsun da?
Olsun var diyor.
Hani bura mı senin?
He he şurayı.
Nasıl fiyatlar nasıl gidiyor? Ay şunun aynısını altmışa verdiler daha bak. Hayırlı pazarımız.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Şu tosunun kaç lira?
Tosunu sattık, yüz liraya verdik.
yüz liraya mı verdiniz? Maşallah.
Aynen.
Kaç dört kişi mi gezecek bunu?
Dört kişi kesecek.
Allah kabul etsin kurban olduğum Allah.
Allah kabul etsin.
Nasıl öbür satışların var mı?
yüz bin liraya verdik.
Şuna kaç diyorsun dayı?
Hangisine?
En başta erka.
En başta da ona da altmış beş diyor ya. O biraz daha iyi.
Evet biraz zayıf. altmış beş çok diyorum buna ya.
Kaçalım başkanım sahibi.
Maşallah. Düveleri nasıl gidiyor kardeşim?
Bir yere yetmiş diyor. yetmişe falan gidiyor işte.
Değerli izleyicilerimiz, ben bunu yeneceğim ama yarın burada kapalısınız değil mi?
Yarın kapalı Allah izin verirse.
Millet daha önce aldılar galiba.
Yarın burada aynı. Oradan verdik işte, inek var.
Değiyor mu geldiğinize? Buraya geldiğinizde değdi mi?
Ne yapak abi, mecbur vereceğim.
Çaremiz yok.
Aynen. Çaremiz yok.
Olanağımız yok ağam diyor ki.
Olanağımız bu abi. He.
Millet kurbanını zaten aldılar. Ta Şeker Bayramı'nda aldılar, Ramazan
He.
Ben de şeker bayramında aldım.
Bayramı'nda. E şimdi şimdiki arayanlar kelepirciler.
Bunlar
Kelepir ne? Ama
Ne demek? Kelepir demek?
kelepir demek yani ucuz.
ucuz düşürmek yani.
He.
Son gün ya nasılsa sıkıştı satacak.
Yani.
Niye? Şunu mesela örnek veriyorum.
Yani biraz
Şunu sen kesime versen kaça gelir? Kaç gelirsen oradan?
abi kesin de o parayı tutmaz zaten.
Tutmaz mı?
Tutmaz. Ha besleyeceğim, buna yemek çekeceğim. Anladın mı?
Ha, ondan sonra kesime göndereceğim.
He, ondan sonra göndereceğim. Ha bunu kurbancı o parayı aldı mesela. Değil mi?
Yoksa bir şey yapmaz diyor, öyle mi?
Yoksa yani etten biz buna yani altı ay bakmamız lazım.
Seneye bir de seneye kadar baksan olur bu hayvan.
Seneye kadar baksan fil olur.
Fil olur, o zaman daha çok para eder.
<laughs> He, o zaman daha çok. O zaman da iki yüze satar.
Ha, iki yüz dediğin gibi.
He.
elli yer mi o zamana kadar?
Ama masrafı var. Yer.
elli, elli ise elli karın mı var?
Çok rahat yer. elli de karın olur.
He, olsun yine iyi ya.
Ha şimdi satmaktan yine iyi.
Doğru söylüyorsun. Hayırlı pazarın olsun.
Sağ ol başkanım.
Görüşürüz. Allah'a emanet.
Teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın.
Başköylere selam söyle.
Buradan başka köylere selam olsun diyor. Başka köylüler. Kendinize iyi bakın.
Hadi.
Görüşürüz. Selamun aleyküm. Oturmaya mı geldiniz, pazar almaya mı geldiniz ağalar?
Oturmuyor, pazar almıyor.
Aldı mı pazarı?
Almadık ki.
Ne oturuyorsun? Şöyle bir dolasana, millet ucuza ucuza alıyor.
Yoruldum, yoruldum ya. Çaysız yoruldum. Dolaşıyor arkadaşlar.
Onlar mı bakıyorlar?
Evet.
Anlarlar mı?
Anlar canım.
Neyine bakıyorlar dayı mesela? Sen eski topraksın, biraz sohbet edelim.
Ben anlamam böyle şeyden yok ya.
Etini yer köşeye geçerim diyor, öyle mi?
O kadar ya.
Hayırlı işlerin olsun, hayırlı pazarın olsun inşallah.
Canım.
Sen dayı ne satıyorsun? Allah kurban olduğum hepinize kabul etsin. Selamun aleyküm bağlar. Gördünüz, iyisiniz. İyi, gölgeleniyorsunuz.
Ee, oturuyoruz, ne yapalım?
Sen sattın ellerim defteri kaybetmeyeyim diye sarılmışsın.
Ee, ne yapalım, defter borç ödeyeceğim.
Res, resmini, resmini bari çek, kaybeden kaybeden resimden bulun.
Hepsini telefona yazıyor.
Ha, aman öyle olsun.
İki yere yazıyorum, bir yere yazınca olmuyor.
Dediğin gibi kaybedersen gene onu da dövüş. Geçi bazdırır.
Parayı alamayız Allah.
Doğru söylüyorsun. Allah kabul etsin.
Allah razı olsun.
Allah'a emanetsiniz. Değerli izleyicilerimiz, burada tek tek dolanıyor. Şöyle de bakak bağlı. Ucu bucağı yok buranın. Şu maşallah buranın en gözdesi olarak gözüküyor. Maşallah diye sübhanallah.
Uysal hayvan emri.
Değerli izleyicilerimiz, mal pazarının, kaman mal pazarının şampiyonu burada. Canlı kaç kilo dayı bu?
sekiz yüz elli kilo.
sekiz yüz elli kilo. Maşallah elini yer komple yanıyor ya.
Evet, evet, bu Uysal.
Uysal.
Çok uysal.
Sattık mı?
Sattık.
Kaça verdik dayı?
O fiyat biraz saklı kalsın bizde.
Ucuza verme.
Ya ucuza vermiyoruz canım.
Şimdi ucuza, şimdi sen söylemiyorsan ucuza verdin.
Evet, ucuza vermedik. Yok, Yok yok yok.
millet söylemesin diye.
Olur mu? Ucuz olur mu?
yüz yetmişi gördü mü?
yüz yetmiş olur mu? yüz yetmiş ver, vermem ya.
Vermem. iki yüz.
Ha, iki yüz. iki yüz aynı verdik.
İyi, Allah utandırmasın. Allah zaten mal akıllı zaten.
Akıllı uysal.
Malın üstüne bin vallahi hiç bir şey demez.
Demez, demez. Demez bu. Demez. Bunun adı Paşa. Ha, adı gibi kendi de He, paşa yani.
Paşa diyor.
Şey diye.
Alına satana da hayırlı olsun.
Sağ ol.
Eyvallah. Kendinize iyi bakın.
Sağ ol. Sağ ol.
Maşallah akıllı hayvanmış. Değerli izleyicilerimiz, devam ediyoruz. Ulan mı alıyorsun?
Yok, kurban satıyor.
Satıyor musun sen? Hani nerede inekler?
Aşağıda.
Gel aşağı kadar gidelim lavat ataya. Nerelisin sen?
Bayram Özü.
Merdeşeli misin?
Hem Merdeş.
Soy ismin ne?
Ünal.
Ünal. Kimin oğlusun? Koy hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. Kimin oğlusun?
Muhtarın oğlu.
Muhtarın oğlu musun?
He.
Muhtarın oğlundan muhtarın şu mallarına doğru gidiyor. Şu maşallah mal da güzelmiş. Değerli izleyicilerimiz, burada güzel inekler, kurbanlıkları var. Şu hayvan da güzelmiş, kurbanlık gidiyor. Sattınız gidiyor mu abi bu? Sattınız mı? Sattınız mı? Hayırlı olsun. Kolay gelsin ağalar.
Allah razı olsun.
Cengiz kardeş merhaba. Şöyle geliyor bağlım. Çocuk tuttu geliyor. Ne satıyorsun da? Bura mı senin? Pazarlık kadar arkadaşlar merhabalar.
Merhaba abi.
Bu düve kaç kişi keser bunu? Merhaba.
Kurban oldu.
İyi, sen nasılsın? İyisin?
Başkanım kurbanım iyi.
Aa, takılı yok dedi. Merhabalar. Aldınız mı pazar, satıyorsunuz mu?
Bak yok kurban. Ee, Olursa bütçemize göre ne bulursak onu alacağız.
Ne alacaksın? Aha gel aha buradan bak ha. Gel kanlı getirdi bizi buraya. Hemen yardımcı da olur. Olur mu? Yardımcı olur. Olur, niye olmasın ya? Çünkü efendiliğine bak maşallah ya. Allah esirgesin. Var mı isteğiniz benim?
Canın sağlığı.
Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Kaç kişi keser usta bunu ya? dört beş kişi keser. Dördü rahat var bunun ya. Ne diyorsun buna? yüz diyor. Olur ne olur?
Olur.
Görünce hemen buraya yönlendireyim de sana bir faydam olsun ya. Şu efendiliğine bir faydam olsun ya. Bundan mı konuşacak, senden mi konuşacak anlamadım ben.
Mal sahibi bu.
Var mı isteğin? Kendine çok iyi bak. Haydi Allah'a emanet. Değerli izleyicilerimiz, bura ucu bucağı olmayan bir mal pazarı. Çok mal var. Bir pazarlık tek geldik. Muhtar nerede muhtar? Ne getirdin? Maşallah maşallah. Satak ya, niye satmıyor? Hemen geleni çevirek.
Ee, geleni çevirelim.
Kaç kişi keser onu söyle. Abi bunlar da maşallah var ya cins.
Beşer altışar kişilik.
Altışar kişi keser. Merhaba Emin, nasılsın?
Merhaba.
Nasılsınız, iyisiniz? Nasıl işler?
Biz de pazar öyle.
He ben de geldim. Bak pazarlık bulamadım ya.
Pazar öyle.
Bir pazarlık bulabildim burada. Bir pazarlık buldum.
Pazar.
Bunlar kimin?
Bunlar da bizim.
Maşallah dayı. Hayır kesime gitse bu aynı fiyata kurtarmaz mı ya?
Kesin parasını. He, ne olacak?
He, ben de onu diyorum yani. Şurada çektiğimiz güneşe değmez ya. Hayvanların hepsi de cins zaten.
He.
Şuna bak. Bunu yedi de keser ya.
Yedi kişi de keser.
Özkan sana onu verelim.
Ben aldım ya. Almayaydım beşe. O da aldık biz komple aldık ya.
Dünkü turnuvayı kutlarsın işte bak.
Turnuva bu ağır olur bize ya.
Kötüköy birinci oldu mu?
Evet dün birinci oldu.
İyi tamam o zaman Kötüköy'ü keselim.
İşte Kötüköy.
Ben, ben keseyim.
Kendiniz Allah Ona da aldım.
Özkan onu da Oğuzhan al.
Dört tane aldım valla. Dört, dört kişilik aldım.
Muhtarınız kesmiyorsa ben keseyim bak.
Hemen değerli izleyicilerimiz eniştelerine sahip çıkıyorlar o sana düşündü işte.
Evet.
E, aldık onu biz ne yapacağız? Ama maşallah gerçekten iyiymiş ya hayvanlarımız.
Evet, iyi.
Hiç sattığın yok mu arada?
Aa, onu sattık.
Arkadaki verdim.
Kaça verdin?
yüz
yetmiş.
yüz yetmiş. Ama değer. Yani şöyle bakınca de şöyle kamera bir gelirse dediğin gibi boğa dedikleri bu olsa gerek. Hep enine büyümüş, dikine büyümemiş bu.
Evet, dediğim gibi bizi de sakatlamasınlar. Değerli izleyicilerimiz yüz yetmişe gitmiş. Bu da hayırlı olsun. Alana da satana da. Var mı isteğiniz bir emriniz? Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz inşallah.
Selam söyle abi.
Aleyküm selam. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Değerli izleyicilerimiz dolanıyor ama pazarlığa denk gelemedik burada biz. Gerçekten hani piyasa şu an durgun. Herkes bekliyor. İnşallah akşama doğru herkes satsın. Herkesin bir emeği var burada. Hayvanlarla ilgileniyorlar. Biz şu koku dışında duramadık zaten ama bunların işi daha zor. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Alıyor mu satıyor mu?
Hepsini yapıyoruz.
Alırım da satarım da diyor ki.
Ee, sıkıntı yok.
Nasıl piyasa nasıl? Öyle gördüm ben.
Çok güzel.
Ben kötü gördüm ya.
Millet eti bırakmış abi, vejetaryen olmuş. Ot diyor.
Ot mu yiyorlar?
<laughs> Et diyen yok.
Nasıl iyisin? İyi. Kaç tane sattınız?
Ha, yani üç beş.
Zararını veriyor. Karımız yok Allah aşkına.
Ella vatandaş almıyor burada şeyde kurban şey ne ona hayvancılar kendi aralarında alıyor satıyor.
Allah bereket versin. Esnaflar gel. Aynen öyle.
Ben onu gördüm.
Sat. Öyle dedim ve satışlarımız müşteri gelsin.
Doğru vallahi ben onu gördüm.
Birbirine satıyor.
He.
Demek alan yok diyor.
Kurban kesen yok. Kurban kesen yok mu diyor.
Yok.
Ben herkes aldı. Evet, şeker bayramında aldıydım ya kurbanı.
Kurban kesen yok.
Kurbanı şeker bayramında aldıydım. Hayırlısı ya vallahi herkese bol bol versin.
Amin.
Zaten olmazsa kesime gidecek hayvanlar.
İlla.
He, elinizde kalacak hali yok.
Et para ya, yeter zaman para. Altından kıymalı.
Doğru söylüyor. Mecbur yiyecek bunu. Biraz da besiye çekin. Ondan sonra şişirin gönderin hayvanı.
Hayır.
Bir sene baktık, bir sene daha bakarsak anayı da yer, danayı da yer.
Öyle mi diyor?
Öyle diyor. Bir buzağı yetmiş lira, iki yaşında tosun yüz lira.
Allah Allah.
Bu nasıl olacak? Bu tosun bir yaşında ayda beş lira para yiyor.
otuz lira oynuyor diyor.
Bu on iki ayda on ayda elli bin lira para yapar. Bu zararına veriyor şu anda biz. Yeme dur diyen yok.
Yapmıyor.
Yem altı yüz lira olmuş. beş yüz elli lira, altı yüz lira. Doğru değil mi?
Doğru söylüyor.
Ha. Yem dört yüz lira altı yüze çıktı. Ete elli lira zam geldi. Yeme yüz lira zam geldi. Üretici her zaman eriyor. Ha, yirmi, otuz malım vardı, yirmiye düştüm. Bu sene o da yok diyor.
Komple batıracak mı?
Komple batacak, bırakacak.
Bundan sonra kahveyi bekleyeceğim.
Hayvancılığı bırakacak.
Kahveyi bekleyeceğim bundan sonra.
Kahveyi beklesek de ekmek yok.
Da emeklin vardır.
Onda, emekli maaşıyla dört nüfus nasıl geçinecek? İki torun var. Hanım var, kendim var. Nasıl bakayım, nasıl kızım var?
O da zor. Doğru, doğru söylüyor.
on lira.
Zam yapacak. Maaşı da zam yapacak.
Zam yapacaklarmış.
Yok yok, on lirayla nasıl geçinecek?
Zam yapacaklarmış öyle diyorlar. Görüşürüz. Hayırlı pazarlarınız olsun.
İnşallah, inşallah.
Değerli izleyicilerimiz burada gezdik, şöyle pazarlık gördük. Neler yapıyor, neler ediyor gördük. Allah alana da satana da hayırlı uğurlu eylesin. Ee, Kaman Mal Pazarı'nda da böyleydi. Bir dahakine daha düzenli şekilde geleceğini ifade ettim buradan belediye başkanı da. Hayırlı uğurlu olsun. Herkesin şimdiden hayırlı bayramlar diliyorum. Yani kesmeyenler konusunda çok kesmeyenimiz var. Onları unutmayalım lütfen, rica ediyorum. Herkesin kapısında. Herkes o gün et yesin, yarın et yesin istiyorum. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın efendim.